Arkadaşlar herkese merhaba, ben Tuğçe Naz. Yeni bir Metin iki videosuyla karşınızdayım. Ruby Lucifer'dan hepinize selamlar. Abone olan ve katıl butonundan destek olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve videomuza hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle boş bir oda buldum. Burada hem öbür dünya eventine hazırlık yapacağız, hem de level kasacağız. Amacımız ruh düşürmek, bir yandan da level kasmak. Gayet güzel kesiyoruz. Şimdi şöyle Goblin eventinden çıkan iki günlük yüzüğümüz var. Tecrübe yüzüğü. Bunu da taktım. Eşya düşürmeli itemlerimi de takmıştım. Şöyle bir bilezik taktık eşya düşürmeli. E, küpemiz var. Kasmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar buradan beş yarı geliyor kaskımızdan. Bileziğimde de on yarı vardı. Yani burası için şu an on beş yarı var üzerimde ve gayet güzel kesiyoruz. Ben burada hem kasmaya devam edeceğim hem de ruh düşürmeye devam edeceğim. Sonra zaten devam ederiz. Kastığım tüm alevleri şu an ben siyah mektuba çevirdim. Şimdi iki saatlik de bir eldiven takacağım. Bakalım kaç tane daha düşüreceğiz. Sonrasında zaten tekrar çevirdiğimiz zaman devam ederiz. iki saatlik süre dolmak üzere, bir dakikası kaldı. üç yüze yakın bir alev kasmışız. Bence gayet güzel, yeterli. E, level kasma işlerine de devam ediyorum. Zaten ne kasılırsa kârdır. Hem levelimizi kasıyoruz hem de etkinliğimize hazırlık yapıyoruz. Devam edeceğim ben. Otomatik hava zaten bıraktım. Şimdi arkadaşlar elimizde yirmi iki tane satılmayan alev var. Şimdi ben bunun üzerini tamamlayacağım. Sonrasında sizlerle beraber bir yeşim deneyelim. Çünkü artık bunun vakti geldi. Ben de item kalırsa, malzeme kalırsa kesin ben buna bir şey denerim. Şimdi arkadaşlar yeşim alacağım. Ama şu aralar hep zarar ediyorum. İnşallah zarar etmeyiz. Şöyle bir düz kusursuz yeşimimiz var. Alevleri vesaire tamamladım. Satılmayan alevler bakın bize nelere yol açtı. Şimdi deneyeceğiz sizle beraber. İnşallah şansımız yaver gider. Genellikle denemek için böyle sessiz sakin yerlerde hep denerim ama bu sefer gözüm karardı. Zaten bu aralar şansım kötü ama inşallah bu sefer şansımız güler. Deneyelim bakalım ya. Bismillah. Hadi. Allah çok heyecanlıyım. Bakalım ne gelecek. Ya inşallah beni sevindirirsin de direkt takarım. Abo. Arkadaşlar battık. Kendinize çok iyi bakın. Ben Arkadaşlar kasmaya devam ederken şimdi ben bu eventin mantığını size anlatmak istedim. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şimdi bu alev dört yüz yirmi yedi tane var elimde. Siyah mektup dokuz yüz doksan dokuz tane dönüştürdüm. bin tane olmuyor, o yüzden onu orada bıraktım. kırk tane siyah mektupla bir tur girebiliyorum. Şimdi anahtar var yirmi altı tane. Bundan da direkt yirmi altı taneyle yirmi altı tur evente katılabiliyorum. Şimdi bu alevi de dokuz yüz doksan dokuz tane yapacağım. Kaç tane siyah mektuba dönüşürse o kadar daha katılabileceğim. Büyük gün geldi ve portal açıldı. Şimdi sizlerle beraber başlayalım. Son durumu göstereyim sizlere. dokuz yüz küsür alevimizi yaptık. dokuz yüz doksan yedi tane siyah mektubumuz var ve artık portala girebiliriz. Öbür dünyaya seyahate başlayalım.
Şimdi bakın giriş için üç siyah mektup istedi. Şimdi şöyle devam edelim hızlı bir şekilde. Ölüm elçisine geldik. Şimdi bakın. Burada her birisinden on tane siyah mektup istiyor. O yüzden yani kırk tane siyah mektup gidecek ve bu şekilde başlayacağız. Ben zaten seri bir şekilde etkinliğe katılmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi son durumumuz dokuz yüz doksan üç tane siyah mektubumuz. Anahtarımız ve alevimiz mevcut. Daha sonrasında zaten size bilgileri vereceğim. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Toprak sınavı diyorum. Şimdi öbür dünya eventlerine başlamadan önce ekipmanları tamamlayacağız. Kostümler düşecek. Bunları tamamladıktan sonra event tamamen başlamış olacak. Şimdi hazırlıklarımızı yapalım. İlk boss'umuzu keselim. Bakalım ne düşecek. Şimdi başlıyorum. Şimdi başlık düştü. Devamını getirelim bakalım. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. Artık ikinci aşamadayız. Gece sınavı diyoruz. Tekrardan bir giriş yapıyoruz. Bunları görmeniz için, hani hiç bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Boss'umuzu keselim. Bakalım bundan ne çıkartacağız. Bakalım ne çıkacak. Şimdi bunda da fiş çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da aldık. Devam edelim. Üçüncü sınavımız için şimdi başlayalım. Gök gürültüsü sınavına giriyoruz. Hemen hazırlıklarımızı yapıp tekrardan boss'umuzu bir keselim. Bunda da ekipmanımızı düşürdükten sonra tamamen hazır olacağız. Şimdi bunu da kesiyoruz. Tamam, zırhımızı da aldık arkadaşlar. Onu da taktıktan sonra artık hazırız. E artık son sınava geldik. Göklerin sınavı. Buna da girelim. Bakalım bundan ne düşecek. Hazırlığımızı yapalım. Boss'umuzu hemen bir saldırıya geçelim. Ne çıktı? Cansızlık kitabı ve öbür dünya tılsımı çıktı ve bitti. Başlayalım. Şimdi dört görevi de başarıyla tamamladık ve lanetlenmeye, seyahat etmeye hak kazandık. Uçalım bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar Asmodeus'a geldik. Vallahi bize direkt koşarak geliyor. Yalnız var ya üç yüz seksen K vuruyorum. Harika. üç yüz doksan dört K. Şimdi bunu bir kere yenmemiz lazım diğer yollara seyahat etmemiz için. Bu bayağı bir sağlammış yalnız. üç yüz seksen dört K yalnız bayağı bir iyi vuruyorum ya. Harbiden sağlam çar dizmişim. Tamam, bay bay. Yendik. Asmodeus'u da kestik. Şimdi Kurtuluş'a seyahat ediyoruz. Hemen oraya da hızlı bir şekilde gidelim. Şu an burada ödülümüzü alacağız arkadaşlar. Bu metni kesince. Artık son aşamamıza geldik. Ödül aşaması. Hazırlıklarımızı yapalım. Hadi bakalım. Şuradan bir kaçalım ki malzemeler düştüğü zaman göreyim. İç içe geçmesin hepsi.
Yalnız bu etkinliğe daha önce de katılmıştım ama eğlenceli. Çok güzel. Lanetlenme anahtarı çıktı artıda. Bunu alalım ve devam edelim. Şimdi şeytan dürttü beni. Etkinlik vesaire yapıyordum. Birdenbire dedim ki şu yeşimi deneyeyim. En azından güzel bir şey gelirse takarım dedim. Ve yine durmadım geldim. Ama bu sefer sakin bir yere geldim. İnşallah güzel bir efsun getireceğiz. Çünkü eğer efsun getiremezsek bu beni zarara sokacak. Öyle duruyor. Şu an var ya, korkuyorum bakmaya ya. Allah'ım. Hadi bir el. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Elim titriyor ya. Var ya. Ben gidiyorum etkinlik yapmaya. Bir şey olmaz. Etkinlik yapıp tekrardan zararımızı kapat. Arkadaşlar kaykay gelmiş. Yani bizim için inanılmaz bir fırsat. İnşallah hızlı bir şekilde kapacağız. Çünkü netis yaparken benim inanılmaz işime yarıyor. Hemen alalım, yedi yüz epe geldi. Çok güzel arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Aldık. altı yüz doksan epe düşer düşmez bitti. Yani işte bu kadar kısa sürede almanız gerekiyor. Arkadaşlar sandıklarımızı kastık. Sizlerle beraber açmak istedim. Şöyle ufaktan açmaya başlayalım. Şimdi bu açacağım sandıklar benim için önemli değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü bundan yere çıkmıyor. Hızlı bir şekilde açıyorum. Ama bu mavilerden yere çıkma ihtimali var. Şimdi yere çıkarsa da eğer dört yüz on ediyor. Ama ben yere çıkarsa kalkan denemeyi düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle bilgi kısmını açayım. Siz de en azından ne çıktığını görün. Çünkü ben o sıra sohbet ediyorum. Şimdi söz veriyorum. Eğer yere çıkarsa sizle beraber kalkan denemesi yapacağım. Zaten biliyorsunuz kasktan sonra biraz kendimizi şımartalım. Sonrasında zaten başka bir hedef koyarız. Ben hızlı bir şekilde açayım arkadaşlar. Yere çıktığını zaten size paylaşırım. İnşallah tabii çıkarsa. Sonrasında devam ederiz. Kalkan malzemeleri çıktı. Maalesef yere çıkmadı. Son durum bu şekilde. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar elli dört tane Asmodes'un taş kalbine dönüştürme malzemem var. Şimdi hızlı bir şekilde sizlerle beraber deneyelim. Şimdi şöyle, bu taş hem artı basarken hem de o kalkanı çevirirken işimize yarayacak. O yüzden benim için önemli. Çünkü kalkan çevirmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Şöyle hızlı bir şekilde deneyelim. Bakalım kaç tanesi geçecek. Yere çıkmadı ama aslında ben o kalkanla denemeyi düşünüyorum.
Bakalım. otuz tane geçti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hem dönüştürürken dediğim gibi hem de artı basarken işimize yarayacak. Madem çıkmadı, e biz de ne yapacağız? Alacağız. Gördüğünüz gibi dört yüz ondan yeleği alıyoruz. Bir kalkan denemesi yapalım. Dediğim gibi kendimizi şımartalım. E çünkü malum kaskta çok zarar etmiştik. dört yüz on bize dokunmaz diyorum. İnşallah geçer, güzel bir efsun gelir. Yani geçiyor da efsunu güzel gelsin. Eskiden Metis'te kullandığım ayakkabıyı satıyorum. Kaskı da bu arkadaşımız almış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Karşılığında eldiven alıyoruz. Artı yüz elli won veriyor. Hayırlı olsun arkadaşı da güle güle kullansın. İyi netisler diyelim. Bize de hayırlı olsun. Şimdi Büyükhan geldi çattı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. O kadar sandık açtık, yeleği çıkartamadık. Gittik paşalar gibi dört yüz ona yeleği de aldık. Şimdi bir tık yapıyoruz. Ya dört yüz on uçacak gidecek ya da güzel bir efsun gelecek, bizi sevindirecek. dört yüz onun, hadi bismillah ya. Lütfen geçsin, güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar bakalım efsun ne? O kadar heyecanlıyım ki. O kadar sandık açtık, yeleği çıkartamadık. Gittik aldık. Yani ben bunu yapacağımı zaten biliyordum. Çünkü kafaya taktık ya onu. Bakalım ne geldi. Elim titriyor ya. Bu ne? Ha bir tane. Şu an efsun yok. Artı basacağız. O artı bastıktan sonra efsunu göreceğiz. Bir kalbime iniyordu. Bir kalp krizi geçirdim. Şimdi artısını basalım. Bakalım ne efsun gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir de bizi sevindirir. Şimdi artımızı basacağız. Bismillah diyelim ve basalım. Allah'ım ne gelecek acaba? Çok heyecanlıyım var ya. Büyük an. Of be. Allah kahretmesin. Ok savunması geldi ya. Arkadaşlar bittik. Ama oyun bir tane ödül hediye ediyor. Aynı kemer gibi. Arkadaşlar şimdi titan kemer gibi bir kere artı bastığınız zaman oyun size bir tane de hediye veriyor. Bu kalkan da aynı şekildeydi. Ödülümüzü aldık. İnşallah güzel bir efsun gelir. Yalnız çok güzel. Bir ödül daha geldi arkadaşlar. Kutsama, değiştirme vesaire var. Bunu da alalım. Bu da en azından bizi bir teselli etsin. Gayet güzel yalnız. Hemen hızlı bir şekilde bunu da alalım. Sonrasında bir bakalım kalkanımızın efsunu ne? Şunları da alalım. Tüm ödülleri aldık. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ama bu ne be? Allah seninle etmesin. Çift el savunması verdi bu da ya. Biz battık var ya, ben ne yapayım şimdi ya? Kendimizi şu teselli edelim. Kutsamalarla, arttırmalarla teselli edelim ya. Gittik ya. Yemin ederim hem öbür dünya eventinden basamadık. Yani bir yere çıkartamadık. Üstüne yere aldık. Gittik denedik. Oyunun bize verdiği ödül de sağ olsun çift el savunması verdi. Zarar ettik. O dört yüz won'a ne yapabilirdik? Hiçbir şey yapamazdık. Bir şey olmaz, canımız sağ olsun ya. En azından bir şeyler denemiş olduk. Artık kendime ufak ufak bir hedef koyacağım. Yoksa para uçuyor gidiyor.
Şimdi eski serverda her zaman ben bu alanda artı basardım. Şimdi sizlerle beraber Jedit'i bir dokuza deneyelim. Artı basma zamanlarımı özledim. Bu aralar biraz böyle şey ya. Şanssızlıkla gidiyoruz. Hadi bakalım. Yandı maalesef. Malzemeleri topladım, geldim. Tekrardan denemelerimize başlayalım. Şimdi tekrardan artı sekize deniyoruz. Çok güzel. Artı sekiz. Hadi bir artı dokuz ol. Üzme beni. Yine yandı. Yine yandı. Bir şey olmaz. Tekrar geçti. Hadi artı dokuz ol artık be. Yine yandı. Hadi. Yine yandı. Düşüyor. Yine süper. Hadi artı sekiz. Çok güzel. Hadi artı dokuz ol artık. Ya bu ne böyle be? Yine yandı. Tekrar artı sekiz. Bir şey söyleyeyim mi? Nazar mı ettiler? Ne oldu? Ben eskiden var ya tekte hep artı dokuz yapardım. Şimdi böyle bir şeyler olmuş bana. Düşüyor. Hadi geçti. Tekrar deneyelim. Yine geçti. Hadi bakalım ya. Şu artı dokuz yapalım ki en azından bize yakışmıyor yani düşük artılar. Bu ne be? Tüh. Şimdi dostlar malzemelerimizi toplayıp geldik. Tekrardan devam edelim. Hızlı bir şekilde dokuz yapalım derken artı dört yaptık. Hadi bakalım. Yalnız şöyle bir şey var. Bunlar bence zor basılıyor. Çünkü bir kaska basarken çok zorlandım. Bir de bu tür itemlerde biraz sıkıntı yaşıyorum. Eskiden böyle değildi. Şansım çok iyiydi. Yine yandı ya. Tüh. Bir şey olmaz. En azından şey iyi. Burada ay ışıkları falan çok düşüyor. Şu parşömenler çok işimize yarıyor. Onun olması iyi. Artı yediye deneyelim. Yine yandı. Tekrar artı altı. Hadi yedi. yediye geçerken zor geçiyor. Geçti. sekize de deneyeceğim demirciyle. Yine yandı. Tekrar yedi. Hadi. Tekrar sekize demirciyle. Geçti. Hadi dokuz ol be. Oh be. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Çok şükür dokuz yaptık. Şimdi arkadaşlar binicilik at becerisini ben sıfır diyeceğim. Artık tamamen tamlığa geçiyorum. Şimdi tesadüfi kitapları çok pahalı. Ee, onun yerine bir alternatif olarak binicilik at becerisini siz geliştirebilirsiniz. dört canavar veriyor ama atınız kırk level olursa. Şimdi ben tamlığa geçiyorum. Çünkü biliyorsunuz bende tesadüfat kitabı var. Oradan dokuzu alıyordum. dokuz canavar geliyor. E, ekstradan şimdi bir de üzerine tamlık gelecek. O yüzden çar uçacak. Daha iyi olacağız biz.
O yüzden binicilikten ben vazgeçtim. dört canavarı kafadan siliyorum. Yerine tamlık geliyor ve daha iyi olacağız. Ama düşünebilirsiniz dediğim gibi tesadüfat kitapları şu an çok pahalı. dokuz canavar yerine kırk level yapıp e, binicilik at becerisine geçip dört canavar alabilirsiniz. Bence iyi bir alternatif. Bunu bir düşünün derim. O yüzden ne yapıyorsunuz? Direkt atlarınızı kırk level yapıp gelişime başlıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi artı dokuz tamlık da buradan geldi ve mükemmel oldu. Benim çok işime yarayacak. Şimdi şu an bayansal bir mesele var. Oyuna yeni kostümler ve araba gelmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz at, manu şey derken, tavşan derken ilk defa oyuna bir araba geliyor. Yani artık modern çağ geçiş zamanı başladı. Şimdi arabamızı alalım ve bakalım nasıl bir şeymiş. Çok merak ettim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle şifremizi girelim. Arabamızı alalım. Ama gerçekten çok değişik olmamış mı ya? Uzun zamandır böyle bir şey yoktu. Allah. Arkadaşlar trafik polisi artık lazım buraya. Trafik karışacak. Ben geliyorum. <laughs> Çok güzel olmuş yalnız. Müthiş olmuş. Ay bu ne ya? Ya ama bir şey söyleyeceğim. Yakında bunlar taramalı tüfek falan da getirirler. Biz nereye doğru gidiyoruz? Kılıçlardan, atlardan şimdi arabalara yakında yani değişik silahlar gelmesi lazım. Oo vallahi süper. Ben biraz şöyle gezeyim, biraz stres atayım. Sonra zaten etkinliğe gideceğim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Destek olan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben arabayla turlamaya devam edeceğim. Katıl butonundan destek olan, abone olan ve desteklerini esirgemeyen arkadaşlarıma tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.